Bize destek vermek için buradalar. Ben altmış beş gündür Bakırköy'de direnen, grevde mücadele eden çalışma arkadaşlarımız ve Belediye-İş Sendikası İki Nolu Şube Yönetimi olarak kendilerine teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar değerli arkadaşlar. Sözü Hakan Başkanıma veriyorum. Ee, buyurun başkanım.
Teşekkür ederim. Arkadaşlar, öncelikle ben sizleri alkışlıyorum. altmış beş gündür burada haklı mücadeleniz için sahadasınız. Ben Genel Maden İşçileri Sendikası şahsım ve yönetim kurulu adına, bütün Genel Maden İşçi adına sizleri tebrik ediyorum. Gazanız mübarek olsun.
Biz de tekrardan başkanıma teşekkür ediyoruz. Sağ olsunlar, var olsunlar. Başkanlarıma ayrıca hepsine teşekkür ediyoruz.